Buz pisti, e, buz sporları konusunda Zeytinburnu ünlü biliyorsunuz. Hatta bir dizi de yapılmıştı. Bunun başlangıcı bizim yine geri dönüşümü teşvik etmek üzere mobil buz pisti kurmuştuk ve e, atık getirene bir mobil buz pisti bileti veriyorduk. İlk başlangıcı orasıdır. Şimdi hamdolsun Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle Türkiye'nin en büyüğünü inşa ediyoruz.
Hı hı.
Büyük oranda o da tamamlandı. Haziran, Temmuz gibi hizmete girmesini planlıyoruz. Hı hı. Çevre ve Şehircilik, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle yaptığımızı söylemiştik. Benim hayalim şu. Bütün bu yapıp ettiğimiz işler arasında aslında en heyecanlandığım işler gençlerimize dokunduğumuz, temas ettiğimiz, yol gösterdiğimiz işler.
Çok doğru.
Geri kalanın tamamı bizim yaptığımız binalar bile eskiyor ama nesil, gençlik, insana yapılan yatırım gerçekten en değerli yatırım.
Doğru.
Burada bizim hayalimiz şu, inşallah gerçekleştirmek nasip olur. Zeytinburnu'nda ilk orta, orta ve liseyi okumuş her bir gencimiz en az bir sefer, en az bir sefer bu buz pistine uğramalıdır. Geldikten sonra ilgisine, yeteneğine göre devam ettirir, ettirmez.
Burası bir kompleks olacak aynı zamanda değil mi?
Burası büyük bir kompleks.
Şimdi baktım yani bilim merkezi, Millet Kıraathanesi ve kadınların da kullanabileceği.
Şöyle, evet, sadece buz pisti değil, aynı zamanda aynı zamanda Bilim Zeytinburnu'muzu orada açacağız.
Hı hı.
Kalkınma Bakanlığımızın desteğiyle inşallah. Yine Zeytinburnu'muzun bütün Türkiye'ye model olduğu Millet Kıraathanesi'nin bir şubesini de oraya açacağız.
Hı hı.
yirmi dört saat açık olacak, pandemi istisnası dışındakileri söylüyorum. Ve yine bizim başlattığımız kadınlar için özel spor merkezi, kadınlar için pilates salonumuz olmak üzere böyle hem çok fonksiyonlu ama aynı zamanda buz sporları konusunda da iddialı yirmi dört saat yaşayan bir kompleks olacak.
Hı hı. Yaşayan bir kompleks. Bu çok önemli. Yani çünkü bazı belediyeler e, bu yapıları yapıyor ama yaşamıyor. Ölü gibi duruyor. Yani bu, bu komplekslerin sürekli yaşaması, yirmi dört saat yaşaması değil mi?
O bakımdan bu fonksiyonları çeşitlendirmeyi biz de çok istedik.
Çok önemli. Doğru. Hı hı.
Bir vesileyle gelemeyen bir hemşerimiz başka bir vesileyle gelmelidir. Ama Zeytinburnu bu hı hı. buz pisti üzerinden yeni bir aslında markaya, yeni bir değere, Zeytinburnu'nu taşıyacak yeni bir unsura kavuşuyor.
Ne güzel.
Çünkü